Evet sevgili arkadaşlar, ikinci bölümde karşınızdayım. G T A beş P S üç konsolda Extortion mod menü ile online'da serüvenlerimiz başlasın. Evet, hemen bir modumuzu açalım. Ee, moddan bir bakalım. Detaylara bakacağız. Neler var, neler yapabiliyoruz. Bu mod menü en iyilerden bir tanesi. En iyi ilk üç taneden bir tanesi. Şimdi online olarak oynadığım sunucuda öncelikle kimlerin olduğunu görebiliyorum. bir, iki, üç, dört ve ben T R alt tire alt tire oyun konsol kullanıcı nickim bu. Burada Alic diye bir kardeşimiz var. Bakalım nereden bağlanıyormuş sunucuya. Asya bölgesinden bağlanıyor. seksen bir bin doları mı var? sekiz yüz on bin doları var. Rankı yüz yirmi, K D'si sıfır otuz bir. Ee, daha sonra burada arama seviyesi yok, aranmıyor şu an. Modder on diyor. Modder no, no diyor. Bakayım Modder, Modder var mı? Modder hiç yok. Modder yok. Şu an menüde Modder yok. Yine Asya'dan, Asya bölgesinden biri var. İstanbul'dan biri var. Kardeşimiz İstanbul TürkSat kablo internetten bağlanıyormuş şu an. Ee, bu kardeşimizin de çok az parası varmış. İyilik yapma zamanı, melek moduna bağlanıyoruz ve bu kardeşimizi zengin yapacağız. bin dokuz yüz seksen doları var. Yani bunu düz yuvarlayalım. iki bin doları var. Bu kardeşimizi şimdi yanımıza çağıralım ve buna biraz para verelim. Şimdi teleport diyorum ve sanırım onun yanına gitme komutu veriyorum. Evet, şu an onun yanına gittim. Onun ofisine gittim. Ama ben burada evet girersem otomatik olarak beni dışarıya attı. O kardeşimizi tekrardan, Allah Allah, herhalde lobide olduğu için böyle bir şey yapıyor. Yanımıza çağıramadım. Evet, bu arkadaşımız lobide görünüyor. Onu yanıma çağıramıyorum. O yüzden ona bir şey yapmayacağım. Şansına küssün. Başka Türk kardeşimiz. Evet, bir tane de burada bir Türk kardeşimiz var. Doğan İletişim, bu e, dört yüz dört bin doları var. İstanbul'dan katılıyor ve rankı üç, daha çok yeni başlamış. O zaman bu kardeşimizi yanımıza çağıralım ve biraz ona para yardımında bulunalım. Mod menü olduktan sonra online'da istediğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz. Sınırınız yok. Ve Extortion mod da bunlardan en iyilerinden bir tanesi. Bakalım şimdi beni onun yanına götür. Aa pardon, onu benim yanıma getir. Evet, şimdi yanımıza çağırdık. Ee, bakalım kendisine para yağdırınca nasıl bir tepki verecek. Şimdi ona full... Aa, beni vurdu. <laughs> <laughs> Beni vurdu. Süper. Evet. Çok güzel. Mod menüyle oynayıp kendini ölümsüz yapmazsan böyle olur. Evet, mod menüyle oynuyorsanız kendinizi kesinlikle ilk önce ölümsüz yapmalısınız. <laughs> Ölümsüz yapmazsanız böyle olur arkadaşlar.
Welcome, brother, brother.
Hoş geldin kardeşim.
Welcome.
Hoş geldin.
You see, they said I was a charlatan, a fraud, a nothing.
Görüyor musun? Benim şarlatan olduğumu söylediler. <laughs> Muhabbet çok iyiymiş.
But I am a miracle. Look and behold in wonder.
Çok iyiymiş ya.
And ask yourself, what does mighty Chris Formage, leader of the Epsilon program, do with his enormous power?
Ve kendine sor.
Why, he uses it to watch people, of course. Join me any time you like in watching.
John Time.
They never find out, and they can't harm you. It is the greatest pleasure on earth.
Çok iyi ya. Bu ne muhabbet ya? Merak ediyorum. Dünya zevkinin en büyükleri.
And trust me, I've lain with a multitude of women.
Bana güven. Çok sayıda kadınla yattım. Oo. Evet, tekrardan geri dönüyorum. Birine para verecektim. Ama beni vurdu. İntikamımızı alacağız. Kötü bir niyetim yoktu. Çekti ve kafama bir kurşun sıktı. Şimdi intikam zamanı. Öncelikle kendime geliyorum. Bir saniye, önce bir kendime geleyim ya. Şimdi kendimi good mod yapıyorum. Artık ölümsüzüm. Beni kimse öldüremeyecek. Daha sonra süper zıplamayı aktif ediyorum. Ve süper hızlı koşma vardı. Hızlı koşmayı göremiyorum. Hızlı koşma, hızlı koşma. Nerede hızlı koşma? Süper run. Şimdi bakalım işe yarış mı? Yaramış mı? Şu an görmüş olduğunuz gibi çok hızlı koşabiliyorum online'da. Ve süper zıplama modum aktif. Şimdi beni vuran o kardeşimizi yanımıza bir çağıralım bakalım. Çıkmadıysa tabii. Sanırım buydu. Çıkmamış. Yanımıza çağırıyoruz. Kardeşim sen bizi neden vurdun daha demin? Senin derdin neydi? Biz sana para verecektik. Bana sakın kurşun sıkma. Onun şimdi bütün silahlarını elinden almayı düşünüyorum. Evet. Senin bütün silahlarını elinden alacağım. Nereden alıyoruz bu silahları? Aa, silahları almayı bulamıyorum ya. Evet, teleportlar, friends modlar, given, armor, ultimate armor. <laughs> Güzel. Şimdi o düşünsün. Ona can verelim. Polisler vurup öldürmesin.
Arama level'ını temizliyorum. Ve ona silah yağdırıyorum. İstemediği kadar silah veriyorum. <laughs> Evet, herhalde kendisi öldü artık. Yok. Evet öldü ama ben hala onun üstünde gezebiliyorum. Evet. Eğer ki böyle saygısızlık yaparsan beni başın üstüne taşımak zorunda kalırsın. Şimdi buradan inelim. Nasıl ineceğiz? Bakalım nasıl iniyoruz. Burada inmemiz lazım. Aramayı sil. Rankını yükseltelim biraz. yüz yirmi rankmış. Bu kardeşimizi biraz üzmeyelim. Rankını yükseltelim. Ve ona para verelim. Bu kardeşimize para verelim. dört bin doları vardı. Biraz para verelim ve oyunun tadını çıkartsın. Ama ben burada inmek istiyorum. İnemiyorum. İnmeyi bulmam lazım. Onun için şimdi her şey çok hoş. E, dört bin doları varken şu an milyon dolarları oluyor. Ve rankını da yüz seksen yaptım. Böylece artık online'da tek başına oynarken daha rahat edebilecek ve istediği her şeyi satın alabilecek. Kimseyi üzmüyoruz. O ilk kurşunu sıktı ama biz ona kurşun sıkmayacağız. Şimdi benim burada bir inmem lazım. Bir inmeyi bulabilirsem şuradan. Allah Allah. Evet. Şu seçeneği <laughs> seçtiğimiz zaman e, arkadaşımızın yani uğraştığım karakteri kopyalıyorum birebir. Şimdi aramayı kapattım. Para yağdırmayı kapatıyorum. Evet. Kare tuşuna bastığımız zaman tamamen e, şeyden moddan çıkabiliyoruz. Kare tuşuna bastığımızda X'e bastığımda tekrar bir sırtına biniyorum. Kareye bastığımda çıkıyorum. Modu bayağıdır kullanmıyordum. Ben de ufak ufak tecrübeler ediyorum. Ufak ufak uzmanlık, uzmanlaşıyorum. Bu kardeşimizin dört bin doları vardı tanıştığımızda. Şimdi milyon dolar parası oldu. Ee, ve şu an çok mutlu bir oyuncu. Onu artık rahat bırakacağım. Kendi haline bırakacağım. Ne yapıyorsa yapsın. Evet, biz şimdi oyunumuzun tadını çıkartalım. Güzel bir araba çağıralım ve bu arabayla biraz sokaklarda gezelim istiyorum. Güzel bir araba çağıracağım ve sokaklarda biraz dolaşacağım. Nasıl bir araba çağırsak, nasıl bir araba çağırsak.
Oo. Bayağı bir saldırdılar bize. Kendi kendine C dördü patlattı. Klasiklerden bir şeyler bakmak istiyorum. Evet. Sarı gayet güzel. Evet, arabamızı çağırdık. Şimdi biraz sokaklarda gezeceğim ve görev yapacağım. Ayrıca tekrar sunucuya bağlanmak istiyorum. Sunucuda kimler var? Hala bu kardeşimizin epey bir parası var. Para dağıttık. Daha sonra burada başka bir Türk kardeşimiz vardı. Onu yanımıza çağırdık ama evinde olduğu için ona bir şey yapamadım. Para veremedim. Evet. yirmi beş F P S'te oynuyoruz. G T A beşteyiz. Online'dayız. P S üç konsoldayız. İlk bölümü çekiyoruz. G T A beşte yardımsever moddayım. Türklere yardım ediyorum. Türklere para veriyorum. Türkleri dolara boğuyorum. E, beni ekleyebilirsiniz. Online'da ben de denk gelirseniz elimden geldiği kadar hesabınızı, level'ınızı kasma konusunda sizlere destek sağlarım. E, hiç canınızı sıkmayın siz. Şimdi bir yandan da görev yapacağız. Ayrıca modder cihaz istiyorsanız, modder P S üç konsol istiyorsanız bununla ilgili de benimle iletişime geçebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Şimdi polisler kimin peşinde bilmiyorum ama bu eleman biraz para verdik. Bizim peşimizden ayrılmıyor. Atla bakalım arabamıza. Atla bakalım buraya. Aferin sana bebeğim. <laughs> Bu iş hep böyle oluyor. Evet, baştan hatırlayalım. Bu kardeşimizle iletişimimizi yanıma çağırdım. Para verecektim. Bana kurşun sıktı ve beni öldürdü. Daha sonra ölümsüz oldum. Yanına gittim. Ve dört bin doları olan bir G T A beş oyuncusuydu. dört bin dolarlık bir G T A beş oyuncusuydu. Şimdi üç milyon dolara yakın parası var. Ve yüz otuz level'ını bir tuşla yüz seksen level yaptım. Artık o benim arkadaşım oldu ve benim yanımdan ayrılmıyor. Şimdi beraber polislerden kaçıyoruz. Aksiyonlara atılıyoruz. <laughs> C dört falan atıyor. Çok iyi ya. Evet. Polisleri atlatmamız lazım. O zaman ne yapıyoruz? Gaza basıyoruz. Bir yandan da tabii arabamız hasar görüyor. Hasar görmemesi için burada fix diyorum ve hasarı anında gideriyorum. İstersem araba da alabilirim. Araba da alabilirim. Burada çok hızlı bir araca geçiş yapabiliriz. Bakalım neler var. Bu da güzel bir araçmış. Ama arabayı aşağı indiriyor. Hemen inelim. Yeni arabamızı alalım. Tamam, bu arabayla gideceğiz. Atla kardeşim. Atla bu arabaya, atla bu arabaya. üç diş polis oldu. Bakalım beş diş olursa kaçabileceğiz mi? Kurtarabileceğiz mi kendimizi? Atlıyor musun, atlamıyor musun? Bak o araba yemez. O polisler o arabayı patlatır. Gel buraya.
Tamam. O zaman şöyle yapacağız. O benim yanıma gelmiyorsa biz onu alacağız. Yanımıza çağırdık. Atla oğlum arabaya. Evet. Mokoko oldu. Polisleri ateşine dayanamadı ve öldü. Ama ben onu yine yanıma çağıracağım. Hiç sıkıntı yok. Onu yanıma çağırıyorum. Ve ona can veriyorum. Can veriyorum. Polislerle savaşması için ona destek veriyorum. Yağdırıyorum ve bütün polisleri karşısına aldı. Bana mısın demiyor. Bütün canları basıyorum ona. Bu arada cihazım asla donmaz çünkü modern konsol. Ona göre programlamasını yaptım ben. Full can veriyorum ve ölmüyor. Öldükçe can alıyor. Öldükçe can alıyor. Ama biraz da can yeleği verelim. Biraz da mermi verelim. Bu çocuğun mermisi bitmiş olabilir. Ve kardeşim yeter bu kadar artık. Biz gidiyoruz. Evet, G T A beşte P S üç konsolda para ihtiyacınız varsa, level kasmak istiyorsanız kanalımızı takip edin ve beni arkadaş olarak ekleyin. üç diş polis oldu. Şimdi bu polislerden kaçmaya çalışıyorum. Bakalım üç diş polisten kaçabilecek miyim? Bu arada arabam çok hasar almış. Arabamı hemen iyileştirmem lazım. Fix yapıyorum ve arabam iyileşti gördüğünüz gibi. Her şey yolunda. Evet, bu iş böyle olmayacak gibi. Arabamı çekiyorum, el frenimi ışıklarda ve araçtan iniyorum. Artık benden korkun. Hızlı koşma modum aktif. Silah almam lazım. Evet, roket atar aldım. Ve katliam başlasın. Bir kaos ortamı yaratacağım. Ve buradan kaçmaya çalışacağım. Oho! Polisler dört diş oldu. SWAT'ları bekliyorum. SWAT'ların gelmesini bekliyorum. Hemen kendime silah, silah almam lazım. Silah ihtiyacım var. Weapon'lar nerede weapon'lar? Clear. Kendime geliyorum. Ultimate ammo yapıyorum. Ama silahları bulamadım. Evet, silahları buldum. Ultimate ammo yapınca tüm silahlar geldi. Evet, roket atarı aldım. Kaçmam lazım. dört polis ortasında kaldım. dört diş. SWAT'lar geldi. Helikopter yukarıda. Konsolum çok hızlı. Evet, havaya fişek atıyorum <laughs> polislere.
<laughs> Çok keyifli ya. Evet, iki bin yirmi bir yılı kutlu olsun. iki bin yirmi bire hoş geldiniz. Evet, işte benim Terminatörüm. beş diş yapana kadar oynayacağım. bir, iki, üç, dört diş. Henüz beş diş olmadı polis seviyesi. Bakalım beş diş polisten kaçabilecek miyim? Ölümsüz bir helikopter bu galiba. O zaman bize seni anlayacağın dilden konuşuruz. Helikopteri vurmayı başardım ve düşüyor. Ağır çekimde indiğini görüyoruz. Evet, her yerde polis var. Bu polislerden kaçmam lazım artık. Onları susturamıyorum. Ne kadar zormuş ya yirmi beş F P S atış etmek. Benim en iyisi taramalı ihtiyacım var. Doğru silah Uzi. Hala beş diş yapamadım sevgili arkadaşlar. Oynamaya devam edeceğim. Tüm polisleri temizlemeye çalışacağım. Bakalım beş diş polis olduğu zaman arama seviyesi beş olduğunda kaçabilecek miyim? İyi gidiyoruz. Helikopterler hiç rahat bırakmıyor. Helikopterleri güdümlü füze göndereceğim şimdi. Hedefe kilitlendi ve ateş. Kırmızı olunca bırakmam lazım. Şimdi bırakıyorum. Ve beş diş olduk. beş diş olduk, kaçıyoruz. Ohohoho, müthiş bir patlama. Hemen bir araba çağırmam lazım. Hemen bir araba almam lazım. Hemen hızlı bir arabaya ihtiyacım var. Askeri kamyonet çağıracağım. Evet. Tırla kaçıyorum. Evet, G T A beş mod menü Extortion modla karşınızdayım. Oyunun keyfini çıkartıyorum. Şu an biraz modu kurcalıyorum ve biraz daha eğleniyorum. Diğer bölümlerde görev yapacağız. Bu şekilde her zaman oynamamak lazım. Yardımsever kimliğim de ön planda. Of va, işte bu ya. Çok güzel bir görüntü. Üstüme polis aracı uçtu. Vay canına, çok iyiydi. Evet, bakalım. Ee, polislerden kaçabilecek miyim? beş yıldız, beş diş. Çekilin yoldan, ben geliyorum. Of, SWAT'ı gördünüz mü? Nasıl geldi?
Bütün engelleri yarıyorum, geçiyorum. Bütün G T A seferber <laughs> olmuş durumda. Beni durdurmak için ellerinden geleni yapıyorlar ama nafile. Çünkü askeri bir aracım var. Kim bilir kaç ton. Vurduğum altıma alıyorum. Anlaşılan bu iş böyle olmayacak. O zaman daha mantıklı bir seçimim var. Buradan hemen kaçmam gerekiyor. Karayoluyla kaçamayacağım. Hemen arabadan atlıyorum. Hızlı bir şekilde koşacağım buraya. Bir helikopter çağırdım. Hava yoluyla kaçacağız. Hava yoluyla kaçacağımdan çok eminim. Bir yandan da füze atabiliyorum bu arada. Oo, bana füze sıkıyorlar. <laughs> Süper. Evet, helikopterimi aldım. Helikopterle uçuyorum. Yakıt bedava, benzin bedava. Yalnız beş diş polisten harbiden de kaçmak çok zormuş. Şu an yirmi bir F P S'teyim bu arada. yirmi iki yirmi üç F P S. Roket atar kilitlendi. Dönüş yapmam lazım. Kıyasaya bir mücadele söz konusu. Aa, şeyleri vuramıyorum. Çok yukarıdalar ya. Nasıl vuracağım ben sizi? Hah. Hah. Ateş! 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 Gerçekten helikopter sürmek çok zor. Havalanmamız lazım. Havalanmamız lazım. Havaya havaya. Ateş! Ve kaçıyoruz. Uzaklara gidiyorum. Ortalık birbirine girdi ya. Vallahi ortalığı birbirine kattık. Oo, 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 oo. Evet, Amerika. Amerika. Şu an peşimizde hiç kimse yok. Biraz rahatladık gibi sanki. otuz F P S'te oyunun tadını çıkartıyorum. P S üç konsolda otuz F P S. <laughs> Süper ya. Evet, şu an polisler beni neredeyse bulamıyorlar. Yavaş yavaş yıldız kayboluyor. Galiba polislerden kaçmayı başardım. Hala beni yakaladılar. Helikopter geldi. Allah Allah. Vay.
Peşimdeler. Gerçekten modsuz olarak beş yıldız polisten kaçmak çok zor olmalı. Ama şöyle bir şey yapacağım. Ölümsüzlük modumu kapatacağım. Artık ölümlüyüm. Ölebilirim. Böyle daha gerçekçi olacağını düşünüyorum. Kaçmaya devam. Hala peşimdeler. <laughs> Oğlum sizin yakıtınız, benzininiz bitmiyor mu ya? Hayır, ölümsüz değildim. Aşağı atladım. Ah! Evet, ne yazık ki işler hiç umduğum gibi gitmedi. Ölümsüzlük modunu kapattım, unuttum ve bir anda aşağı atladım. Bu yüzden de orada ölüverdik. Ama sonuç itibariyle polislerden <laughs> kaçmayı başarmış oldum. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüzden de bu kadar olsun. İkinci bölüm olsun. Aşağı yukarı bir yirmi iki yirmi üç dakika kadar oynadık. Ee, online'da bundan sonraki bölümlerde görev yapacağız. Extortion modu da kullanacağız aynı şekilde. Ee, modumuz gerçekten iyi işler yapan bir mod.
Hello, my boy. It is your Uncle Simeon.
Daha sonraki bölümlerde detaylarını görmek üzere.
Yes, I know we are not really a family.
Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.
The modifications on the car, they are a present.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.